Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda daha önce belirttiğim gibi yine herhangi bir şekilde bir kod örneği vesaire olmayacak. Bu videomuzda sadece get, post, put, delete ve patch yöntemleriyle ilgili bir takım bilgilendirmelere yer vereceğim. Bundan sonraki videolarımda ise artık yavaştan kodlamaya geçeceğiz. Şimdi şöyle bir başlayalım. Bunun için örnek bir kaynak buldum. Şu şekilde linki açıklamaya bırakırım. Bu örnekler üzerinden e, get, post, işte put, delete, patch gibi fonksiyonları, istekleri açıklamaya çalışacağız. Şimdi bu sitede patch yok. Patch'i e, anlatırken aradaki put'la arasındaki farkı söyleyeceğim. Şimdi get all'a bir bakalım. Get isteği bize sadece okunabilir datalar verir. Ne demek bu? Bir ürünümüz olsun. Mesela burada e, product'lar isminde bir U R L var. Bu şekilde bir U R L var elimizde. Buradan bana bir data dönüyor, bir veri dönüyor. Ben de bu datayı, bu verileri bir şekilde kullanıyorum. Nasıl? Datayı görelim ilk önce. Bakın burada product, hani otuz tane item varmış. Totalde yüz, e, skip sıfır, limit sıfır. Bu gibi parametrelere sahipmiş. Bir ürünün I D'si, title'ı, açıklaması, işte ürünün fiyatı gibi bir sürü bilgisi var. Görüyoruz. Bakın burada bir image var. Bu image'in bir array list olduğunu görüyoruz. Burada bir list olduğunu görüyoruz. Kategorisi var. Şimdi düşünelim. Ben bunu nasıl kullanabilirim? Benim bir veri tabanım var. Bu veri tabanında ürünlerimin bilgileri var, değil mi? Benim bu ürünlerimin hepsini tek seferde almam gerekiyor. Yani bu aslında özünde bir S Q L sorgusu. Lakin burada şöyle bir fark var. Ben burada herhangi bir şekilde S Q L sorgusu atmıyorum. Burada bir U R L'imiz var. Bu U R L yardımıyla biz bir takım işlemler yapıp buradaki datayı alabiliyoruz. Bakın sadece alabiliyoruz. Buradaki datayı herhangi bir şekilde get isteğiyle değiştiremeyiz. Şimdi daha somut bir örnek verelim. Markete girdiniz, bir ürün beğendiniz. Ürün, mesela atıyorum kola almak istiyorsunuz. Fakat fiyatı yazmıyor.
Siz kasiyere bunun fiyatını sorduğunuzda size dönecek olan cevap kolanın fiyatıdır. Yani siz burada fiyat için indirim istemek için bakın farklı bir soru soruyorsunuz. Buna indirim yapabilir miyiz? Ya da ne bileyim fiyatını değiştirebilir miyiz? Bakın bunların hepsi ayrı bir soru. İlk etapta siz ne yaptınız? Ürünün fiyatını öğrendiniz. Size bir veri döndü. Atıyorum yirmi T L gibi bir fiyat döndü. Sadece yirmi T L bir cevap aldınız. Şimdi tekrar soruyorsunuz. Bakın farklı bir sorgu. Bu ürünün bu üründe indirim var mı? Bakın tek bir soru. Yine bir get isteği. Buradan size sadece bir cevap döner. Evet veya hayır. Değil mi? Peki evet veya hayır olma durumuna göre siz başka işlemler yaparsınız. Şimdi asenkron programlamayla alakası nerede? Örneğin siz ürünün fiyatını sorduğunuzda cevabı aldınız. Ardından hemen bu üründe indirim var mı diye sorduğunuz andan itibaren direkt olarak şu soruyu da sorarsanız işler karışabilir. Bu ürüne ben bu üründeki indirimi ben kullanmak istiyorum. Henüz daha üründe indirim olup olmadığını bilmiyoruz. Bu sebepten dolayı burada bir karmaşıklık, bir karışıklık olacaktır. Ve bu yüzden biz bunu asenkron programlama diyoruz. Asenkron programlamada bu fonksiyonu bilmek bir hayli önemli. Bize sadece okunabilir bir veri döner. Get temel olarak bu işe yarar. Şimdi bir diğer isteğimize bakalım. Yani istek çeşidimize bakalım. Add a new product. Şimdi şuradaki U R L'imiz aracılığıyla yine bir linkimiz var, bir U R L'imiz var. Bakın ne diyor? Add, yani bir şeyler ekleyeceğiz. Şimdi bir ürün olduğunu varsayalım. Ne olsun bu ürün? Yine kola örneğinden gideyim. Kolanın bir fiyatı, e, bir markası olsun. Başka bir şeye şu anlık ihtiyacımız yok. Şimdi ben yeni bir kola ürettim. Benim bunu veri tabanıma koymam gerekiyor. Lakin bunu yaparken benim e, A P I kullanmam gerekiyor. Şimdi böyle bir durumda benim bu fonksiyonu benim A P I'ma eklemem gerekiyor. Hmm, bir düşünelim. Burada benim database'e bir veri göndermem gerekiyor. Ama nasıl olacak? Şimdi get isteğine bakıyorum. Ben herhangi bir şekilde bir veri göndermiyorum. Sadece bir şey soruyorum ve cevap alıyorum. Şimdi benim bu durumumda veri gönderip onu kaydetmem gerekecek S Q L'e. İşte biz bu metoda post metodu diyoruz. Burada bir tane örneği var.
Burada title olarak ürünün e, title'ına B M W Pencil olarak vermiş. Yani burada bir post isteği yapıyor. İsmine bunu vermiş veya burada artık daha farklı veriler, işte fiyatı olur, başka özellikler olur, rengi olur, modeli olur. Artık oralarını orasını bilemem. O bizim yazdığımız e, veri tabanı, kullandığımız veri tabanı ile alakalı bir mesele. Lakin burada göstermek istediğim şey şu. Buradaki post metodu yardımıyla buraya özelliklerini girdiğimiz e, ürün bizim veri tabanına kayıt edilebiliyor. Yani burada ne demek istiyorum? Bir şekilde bir sunucuya, bir veri tabanına bir şeyler ekleyeceksek, bakın düzenleme demiyorum, düzenleme ayrı. Var olan bir şeyi değiştirmek ayrı. Hiç olmayan bir şeyi eklemekten bahsediyorum. Yeni bir ürün olabilir. Yani yeni, komple hiç yok yani ortada yok. Ben bunu eklemek istiyorum. İşte bunu yapabilmem için gerekli olan metoda biz post metodu diyoruz. Bunun da anlaşıldığını düşünerek bir sonraki e, fonksiyonumuza, yöntemimize geçelim. Bunlarla alakalı bir problem, bir soru olduğunda yorumlara belirtebilirsiniz. Put isteğine gelelim. Şimdi biz var olan bir ürünü update etmek istiyoruz. Mesela ne gibi? Kola örneğine geri dönecek olursak fiyatlara zam geldi. E şimdi düşünüyorum, e, benim ürünlerim artık daha pahalı değil mi? Yani fiyatları değişmedi. Fakat şunu belirteyim. Benim buradaki durumumda marka adım değişti mi? Hayır. Ürünle alakalı başka bir değişikliğim var mı? Hayır. Ürünün litresi vesaire her şey aynı mı? Evet. Ben sadece ama sadece bu ürünün bir özelliğini değiştirmek istiyorum. Yeni bir özellik eklemiyorum. Yeni bir ürün eklemiyorum. Sadece var olan özelliği değiştirmek istiyorum. İşte bu gibi durumlarda biz put yöntemini kullanıyoruz. Şimdi buradaki örneğimize bakarsak bir numaralı product'ın, bir numaralı ürünün put yöntemiyle title'ını değiştirdiğini görüyoruz. Bu yöntem benim daha önceden atıyorum e, fiyatı on T L olan ürünümün, şurayı title değil de fiyat olarak düşünün. Fiyatını şuraya girdiğim değer yapmamı sağlıyor. Put'un olayı yani herhangi bir ürünü update etmek. Şimdi burada e, patch'e de yer vermek istiyorum. Hazır update üzerinden konuşmuşken. Şimdi arkadaşlar, biz bir product'ı, bir ürünü update etmek istiyorken put fonksiyonuyla, put metoduyla Ee, biz şunu yapıyoruz. Ürüne ait bütün özellikleri yazıyoruz. Ne gibi? İşte ürünün title olur, fiyatı olur vesaire. Ben burada bu body'yi gönderirken bunları belirtmek zorundayım put metodunda. Patch metodunda sadece ürünün güncellenmesini istediğim alanı yazıp gönderiyorum. Bu kadar. Aradaki fark bu. Yani bir bu da bir update e, şeyidir, olayıdır aslında. Patch de update olayıdır. Delete'e geldiğimiz zaman bu çok önemli bir istek çeşidi. Şimdi düşünelim. Market sahibiyiz, bir ürünümüz var. Fakat sponsorlu anlaşmamız bitti. Artık kola şirketiyle çalışmıyoruz. Benim kola o markaya sahip olan bütün kolaları veri tabanımdan silmem gerekiyor. Böyle bir durumda bir filtreleme veya buna benzer bir şeyler yaparak biz o ürünü silmek istiyoruz. Ve burada delete fonksiyonunu kullanmak zorundayız. Yani bu isteği delete olarak seçmek durumundayız. Ne demek bu? Buradaki U R L'e bakacak olursak product'lar içerisinde I D'si bir olan ürünü silmek istiyorum. Daha sonra bu isteği gönderdiğimde bakalım output'una. Buradaki I D'si bir olan ürünü artık ben raflarımda görmeyeceğim. Bu istek de bu kadardı. Şimdi artık kısaca e, bu get, put, put, post, patch ve delete fonksiyonları gördüğümüze göre, çalışma mantığını anladığımıza göre yavaştan kod yazmaya geçebiliriz. Bir sonraki videolar bildiğim programlama dilleri için asenkron programlamalar içerecek, asenkron kodlar, asenkron fonksiyonlar içerecek. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Herhangi bir şekilde bir sorunuz olursa yorumlarda belirtmekten de çekinmeyin.